Hepinize merhaba. Bugün haberciniz size yeni bir haber yapmak için burada. Bugün sizlerle birlikte mikrofonun anasını ağlatan ve cringe olan Ben Fredl hakkında konuşacağız. Ben Fredl, bu videoyu izlediğimi biliyorum. Çünkü sana Discord'dan da yazmıştım. Fakat bu videoyu izledikten sonra takipçilerine drama var diye acındırma kendini. Sana videomun ne kadar sert olacağını da Discord'da belirttim. O zaman eleştiriye geçiyoruz. Şimdi sendeki ilk gördüğüm eksik kapak fotoğrafların olabilir. Senin gibi 450 aboneli bir kanalı böyle kapak fotoğrafları hiç yakışmıyor ve bunlar amatörce. Arka planı siyah yapıyorsun, videonla ilgili bir fotoğraf ve iki yazı. Bu hiç sana uyuyor mu? Ayrıca yaptığın trailer videosundaki son sahne bence hiç uymamış. Hani başlığa official trailer yazmışsın. E bunu yazdığın zaman insan genellikle ne bekler? Ciddi bir trailer bekler ortada ama ortada ciddi bir trailer yok. Ayrıca çektiğin trailerdan sonra oyun hakkında bir gelişim falan da paylaşmadın hiç. Ayrıca uzun videoların hepsi 20 saniye, 32 saniye, 37 saniye, bunları shorts olarak da atabiliyorsun. Videoların süresini uzun tutmalısın ki izleyici o videodan keyif alabilsin. Tabii ben de videoların süresini bazen uzun tutamıyorum. Mesela FNAF Tuber analiz çekiyorsun. Üzerine birçok şey konuşabilirsin bunun. En azı her FNAF Tuber'a bir 30 saniye ayırırsın, değil mi? Videoda bir sürü FNAF Tuber var fakat hiçbir şey demeden sadece onları yerlerine koyuyorsun. Ayrıca videolardaki edit tarzın gerçekten yerlerde. Bu yaptıklarını senin bakış açısından baksam şöyle bir şey yapmak istiyorsun bence. Bak şimdi ben bir 15 saniyelik video çekiyorum, tamam mı? Aklıma gelen bütün animasyonları, bütün efektleri koyayım, sonra da o video izlensin. Bak cidden diyorum, bir süre sonra bunlar tutmaz. FNAF felsefesinin part 1'ini çekmişsin. E kanka, part 2'si nerede bunun? Eğer bir videonun başında part 1 yazıyorsanızsa onun ikincisini veya üçüncüsünü veya finalini de çekmek zorundasınız. Ayrıca şu mikrofonun ağzına girerek konuşmayı komik sanmayın abi. Hani her videoda komik olsun diye 5 saniye yaparsın ama fazla yaparsan artık bu abartıdır ve izleyiciyi güldürmez. Ayrıca edit tarzındaki yazı stilleri gerçekten berbat. Peki bu konuda habercinin tavsiyesi nedir? Bence artık kanalına çeki düzen vermeye başla. Kapak fotoğraflarını düzelt, daha kaliteli içerikler yap. Bazı videoların da cidden cringe. Bu yüzden dediğim gibi kanalına bir çeki düzen verirsen gerçekten senden iyi bir FNAF olabilir. Ayrıca bir ay önce FNAF eleştiri yapacağım dedin. E nerede hani eleştirin nerede? Hani biraz garip bir benzetme olacak ama jöle gibi olma, bir dik duruşun olsun. Verdiğin sözleri tut. Eğer bir video yapacağım diyorsansa yapacaksın. Neyse o zaman bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.